Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ فَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَنْ نَشَاءُ وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ. لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden dokuzuncu ayet ve onuncu ayet. Önceki dersimizde dokuzuncu ayete başlamış ve ayeti ele almaya devam ediyorduk. Cenab-ı Hakk'ın ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ, sonra biz onlara vaadimizi doğruladık, vaadimizi gerçekleştirdik. Önceki haftalarda Cenab-ı Hakk'ın bu vaadinin kapsamını, Cenab-ı Hakk'ın bu vaadinin kimlere yönelik olduğunu ve nasıl gerçekleştiğini e, konuştuk. Yüce Yaradan Allah Azze ve Celle'nin akibet bakımından, sonuç bakımından muttakileri, müminleri, kendilerini ıslah edip duran Cenab-ı Hakk'a karşı korku dolu, saygılı kimselerin dünya hayatından sonuç itibariyle heder olmadan, ziyan olmadan, sonsuz e, akıbetlerini kaybetmeden e, mutlu bir sonla ayrıldıklarını, neticede iyilerin de kötülerin de herkesin bu dünya hayatından ölerek e, ortadan kalktığını, dolayısıyla ölümün e, Cenab-ı Hakk'ın vaadini yani e, ihlal eden bir şey değil, Yüce Yaradan bütün peygamberler içinde kullu nefsin zâikatul maut, her kişi ölümü tadacaktır. Dolayısıyla önemli olan akıbetin Allah Azze ve Celle'ye dönüşle birlikte e, hatta ölüm esnasında dahi meleklerin o kimseleri nasıl karşıladığı, nasıl öteki tarafa intikal ettikleri, nasıl müjdelerle sonsuz bir yaşama, sonsuz bir sürece artık mutlu, kalıcı bir sona intikal ettiklerini, dolayısıyla vaadin necat esaslı, kurtuluş esaslı olduğunu ve Cenab-ı Hakk'ın bunu başta peygamberlerine, sonra müminlere vaat ettiğini, hakkan aleyna thumme nunecci rusulena, sonra biz rasullerimizi kurtarırız, vellezine amenu kezalik, ve iman edenleri de aynı şekilde kurtarırız. Bu bizim üzerimize düşen bir haktır diyen Cenab-ı Hak. Hakkan aleyna, bizim üzerimize bir hak, nuncil mu'minin, müminleri kurtarırız. Dolayısıyla dünya hayatında nasıl bir e, süreçte olursa olsun, hatta savaşırken bile e, yenik düşerek de olsa ve katledilerek de olsa müminlerin öte taraftaki akıbetleri açısından bu olumsuz yorumlanmaz. Yani Uhud'da şehit düşen müminler veya Mekke'de vaktiyle eş, işkenceler altında katledilen müminlere Cenab-ı Hak vaadini gerçekleştirmemiş, onları e, kurtarmamış denilemez. Onları kurtarmış, katına almış, akıbetlerini yani sonsuz geleceklerini kendilerine mutlu bir son olarak, mutlu bir sonuç olarak e, takdim etmiştir. Dolayısıyla Yüce Yaradan'ın vaadi ve onun sunduğu kurtuluş, dünya perspektifiyle sınırlı, dünyaya özgü, dünyadaki kazanımlara matuf bir şey değildir. Yüce Allah Azze ve Celle sınırlı şeylere, kalıcı olmayan şeylere değersiz nazarıyla bakar ve bizleri de değersiz nazar ile aynı Cenab-ı Hakk'ın gördüğü şekliyle bakmamızı emreder. O yüzden Kur'an'da nice ayette وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعٌ, dünya hayatı ancak bir metadan ibarettir. Kalıcı olmayan, devamı gelmeyen, sonsuz olmayan varlığa, kazanıma kazanım mı denir? Bunlar Yüce Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da sıklıkla müminlerin bakış açısını yerelden, sınırlı olandan sonsuz olana, dünyadan ahirete, kalıcı olana yönlendirmeye, çekmeye davet eden e, ifadelerle doludur. مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ, sizde her ne varsa tükenip gitmekte. وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ, halbuki Allah'ın katındakiler, yani Cenab-ı Hakk'ın size vaat ettikleri bâkin, kalıcıdır. Şu halde kalıcı olmayan bir değere anlam e, atfetmek, kalıcı olmayan bir şeyin sahipliğine e, soyunmak ve bunu sahip olmaktan ötürü bir şeyim var zannetmek, bunlar ancak çocukça şeyler olabilir. Çünkü e, kıyaslandığı takdirde şayet eğer bir şeyin mülkiyeti size verilmemişse, birkaç günlük ya birkaç saatlik elinize verilen şeyler tıpkı e, bir eğlence mekanında yahut bir showroom'da denemek için verilen şeyler gibidir. Dolayısıyla bunların size ait bir kalıcılığı yok ise bir anlamı da yoktur. Bunlara sahip olmaktan ötürü insanın böbürlenmesi aslında trajikomik olur. O yüzden Kur'an'da Cenab-ı Hak bütün yaklaşımıyla nice ayette bu aradaki farka dikkat çeker. Bizim bakışımızı yerelden, sınırlı olandan dünyaya özgü, bu küçücük küredeki basit e, Cenab-ı Hakk'ın sadece bir süsten ibaret dediği şeylerden kalıcı gerçek demosu değil, hakikati, özü ve gerçekten sahip olunacak, artık varis kılınacak. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي اُورِثْتُمُوهَا. Artık orada Allah Azze ve Celle geri alınmayacak bir şekilde kullarına cenneti varis kıldığını söylüyor. Halbuki buradayken buradaki ortam وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ hiçbir şekilde bizlere ait olamıyor, olmadı hiçbir zaman. Her gelen ele geçiren bir zaman sonra yine bırakmak, başkalarına devretmek zorunda kaldı. Dolayısıyla bu bir bakış açısı meselesi. Müminlerin bakış açısı ve ufku e, sınırlı ve e, sığ bir bakış açısı değildir kafirlerinki gibi. Onlar Cenab-ı Hakk'ın vaadiyle artık hep halidine fiha ebeda, sonsuz ve ebedi olana e, yolculuk ederler. Bu öncelikle düşünce planında başlar. Cenab-ı Hakk'ın vaadine tutunarak kişinin e, hayallerini süslemeye ve somut bir karşılık olarak ümide dönüşmeye, Yüce Yaradan'a bağlanmaya, onun vaat ettiklerini umarak yaşamaya, dolayısıyla da hayata yansımaya, hayata aksetmeye başlar. Bu açıdan bakıldığında necatın, yani kurtuluşun hakikaten فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةِ, ateşten kurtarılıp cennete sokulan kimse işte fakat faz, işte kazanan odur. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Bir kurtuluş, bir kazanım söz konusuysa işte bu ancak bu olabilir. Bundan gayrısı birinden alınıp diğerine verilen, e, kimsenin elinde kalmayan çocukça bir eğlenceden, çocukça bir el değiştirmeden ibaret değilse başka nedir? Akleden insanın hızlı bir şekilde matematiksel olarak bundan çıkıp bundan kurtulup sonsuz ve kalıcı olana yönelmesi beklenir. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı insan aklettiği takdirde buralarda çok fazla oyalanmadan düşünce olarak sonsuz beklentiye, sonsuz bir düşünceye kolaylıkla yönelebilir. Ancak bundan özellikle sarfı nazar eden, yakına odaklı, Belli bir miyop ve bakış açısıyla e, acele olanı, ivedi olanı önceleyen, az olsun, şimdi olsun, sınırlı olsun, bugün olsun, yarına sonsuz bir geleceğe sırtımı dönüyorum diyen yığınlar kafirler olarak Yüce Yaratan'ın vaadini, müjdesini e, umursamadan dünya odaklı yaşayabilmekteler. Bunlara Cenab-ı Hakk'ın ayetleri, uyarıları devam eder. Çünkü Allah esenlik yurduna çağrısını tek seferlik değil, hayatta sürekli yapar. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah esenlik yurduna çağırır. O sonsuz, o bitimsiz, o halidine fiha ebeda dediği Cenab-ı Hakk'ın ölmedikleri, çıkarılmadıkları, hep kalıcı oldukları o yurda Cenab-ı Hakk'ın daveti kullarına hayatta e, tekrar tekrar yenilenir. Bu çağrılar önceki konuşmalarımızda da e, el, ele aldığımız gibi soft, yumuşak olarak başlar. Güzellikle, e, hoşnutlukla, serin kanlılıkla, yumuşak yumuşak. Ama kul bunları umursamaz ise Cenab-ı Hak daha sert çağrılarla ikaz edici, uyarıcı, yani volümü yüksek, sesin artık daha daha sona doğru iyice yükseldiği e, çağrılar. Belki bu çağrılar bir miktar içerisinde kimi e, acı verici, iğneleyici ve uyarıcı e, etmenler de içerebilir. Çünkü e, süreç bittiğinde sonsuz, bitimsiz bir azap bu kez söz konusudur. Bundan önce kişinin hakikaten gittiği istikameti iyice bilmesi, kavraması, tam bir farkındalıkla yaptığı bu yanlış tercihin sonsuz akıbetini olarak başına geçeceğinin e, iyice bilinmesi için süreçte Cenab-ı Hak bu kez sert e, önlemlerle ikazlarını ve uyarılarını sürdürür. Kul bunların da hepsini bilerek tüketirse, özellikle isteyerek e, cehennemi kendi sonu olarak kendi elleriyle hazırlamış olur. Bu öyle bir neticede sonlanır ki Cenab-ı Hakk'ın iddiası şu: biz böyle bir süreçten geçirdiğimiz bir kimseyi o süreçten bir kez daha da geçirsek, bir kez daha da geçirsek, ne kadar geçirirsek geçirelim artık onun tercihi kesindir, nettir. O kişi hep aynı tercihi sergileyecek demektir. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bu hayat yolculuğu içerisinde yoğun bir sınamadan sağlı sollu bütün açılardan kulu uyarmaya, ikaz etmeye, eskilerin deyimiyle hüccetini hücceti aleyhinde ikame etmeye, yani ona huzura çıktığında hiçbir mazeret bırakmayacak şekilde her açıdan onu uyarmaya. Kulun Cenab-ı Hakk'a bir de şöyle uyarsaydın, biraz daha sert uyarsaydın, Biraz daha birilerini gönderseydin, yakama yapışsalardı, biraz daha sert e, sarsalardı beni. Hani uykudan uyanamamış kimsenin beni biraz daha ciddi uyarsaydınız, biraz daha hatta üzerime su dökseydiniz demesi gibi Cenab-ı Hak su dökseydiniz dese suyu döktük der. Daha ciddi uyarsaydınız dese onu da yaptık. Kula şunu yapsaydınız bana ya Rabbi bununla beni uyarsaydın diye diyeceği, yani farkındalığının oluşması için, e, olayı anlaması ve fark etmesi için Cenab-ı Hak ona farkındalığını oluşturacak her şeyi yaptığını ve farkındalığı da oluşturduğunu, buna rağmen kendisinin bile bile aksi istikamette bütün kendisine sunulan imkanları tüketerek, hoyratça tüketerek. İşte bu bahsettiğimiz süreçlerde hem e, güzellikle çağrıları hem e, sert çağrıları, bunların hepsini tüketen kimseye biz müsrif diyoruz. Çünkü bunların hepsini israf etmiş. Bunların hepsi ayrı ayrı birer imkandı esasında. Yani e, sert çağrılar da hastalıkla gelen, ekonomik sıkıntılarla gelen ve dünyadaki her çeşit e, musibetler aslında Cenab-ı Hakk'ın kişinin hayatında hem bireyde hem toplumların hayatlarında onları uyarmak üzere gönderdiği bilinçli, kontrollü e, uyarılardır. Bunlar bile Cenab-ı Hakk'ın rahmeti olarak e, bazı kullarda e, karşılık bulur. Onlar e, bunları değerlendirirler ve e, istikamet almaya, e, yanlış e, güzergahtan vazgeçip Cenab-ı Hakk'a yönelmeye, tevbe etmeye e, bunu bir fırsat olarak değerlendirirler. Ama e, bunları da özellikle ve bilerek e, ıskalayan, bunları da özellikle ve bilerek tüketen, e, belki sıkıntı anında Cenab-ı Hakk'a söz verip e, çözersen, e, kaldırırsan bu sıkıntıyı deyip sonra yine normal zamana geçince vazgeçen yığınlar bilerek ve isteyerek Cenab-ı Hakk'a kendi iradeleriyle e, saygısız kalmayı, saygısız davranmayı ve karşılığındaki sonsuz azabı özellikle hak edecek bir yolculuğu tamamlarlar. Dolayısıyla bu yolculuğu tamamlamak, tamamlamadaki anahtar kelime bütün bu eşikleri atlayabilmek.
Bütün bu sunulan imkanları, bütün bu çağrıları çevreden, içten, e, karşıdan ibretli hadiselerle e, kulun hepsinin boşa çıkarması, yani zayi etmesi, yani israf etmesi. Dolayısıyla müsrifler bu süreci tamamlamayı başarırlar ve ne yazık ki insanların çoğu bunu tamamlamayı başarır, yani israf eder. Cenab-ı Hak diyor ki وَاِذَا مَسَّ الْاِنْسَانَ الضُّرُّ, insana bir sıkıntı değdiği zaman دَعَانَا لِجَنْبِهِ, bizi çağırmaya başlar. Yanına yaslanmışken çağırır. دَعَانَا لِجَنْبِهِ اَوْ قَاعِدًا اَوْ قَائِمًا, yahut ayaktayken, yahut otururken, yani o sıkıntı ondayken Cenab-ı Hakk'ı çağrısı her durumunda, otururken, yatarken, ayaktayken hep Cenab-ı Hakk'ı çağırıyor. دَعَانَا لِجَنْبِهِ اَوْ قَاعِدًا اَوْ قَائِمًا. Allah kimseye sıkıntı vermesin ama sıkıntı geldiği zaman nasıl Cenab-ı Hakk'ı çağırdığımız, nasıl yalvar yakar olduğumuz, فَذُو دُعَاءٍ عَرِيض dediği Cenab-ı Hakk'ın uzun uzun dua ettiğimiz, kafiriyle müminiyle şayet sıkıntı e, ciddiyse herkesin Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakardığı açık bir gerçektir. Cenab-ı Hak kul ara'aytakum in ataakum azabullahi ev atetkumus sa'a aghayrallahi ted'una in kuntum sadikin. Size Allah'ın azabı yahut kıyamet gelse Allah'tan gayrısını mı çağırırsınız? Söyleyin. İn kuntum sadikin. Şayet doğru sözlüyseniz, bunlar içerisinde en çağırmayacak olanı e, Firavun dahi ölüm ile artık anladı ki bu olacak. E, hatta izâ edrakahul garaku kâle âmentu, dedi ki ben de iman ettim. Ama ne vakit bu? Bu olayın ciddileşmesi ve ölümün gerçekten kendisini kuşattığı, öyle birilerinin dalga geçtiği e, gibi süreçlerde değil, sahici süreçlerde kul artık ölümle e, öleceğini zannettiği, önemli olan onun kanaati, böyle sandığı anda e, sahibine dönmeyen bir kul, sahibine seslenmeyen, ona çağırmayan, e, ondan yardım dilemeyen bir kul söz konusu değil. Ama buradan kurtarılınca Cenab-ı Hak diyor ki دَعَانَا لِجَنْبِي اَوْ قَاعِدًا اَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ, bu sıkıntısını çözüp kaldırınca مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّ, basıp gitti sanki kendisine dokunan o sıkıntıdan ötürü o yalvarıp duran kişi o değildi. كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّ. Sonra Cenab-ı Hak diyor ki كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِف۪ينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. İşte müsriflere, bunlara Cenab-ı Hak müsrif dedi. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın yaşattığı her bir ibretli sahnede Allah'ın kuluna sunduğu bir nimettir. Cenab-ı Hakk'ın etraftan, civardan ulaştırdığı her bir mesaj kuluna bir nimettir. Cenab-ı Hakk'ın kişinin kendisine yaşattığı sıkıntılar dahil olmak üzere kişinin ibret alması ve Cenab-ı Hakk'a dönmesi için gelen bu musibetlerde her biri birer nimet ki Yüce Yaradan'ın rahmetiyle öyle ya da böyle yumuşak yahut sertçe kendisine çağırıyor. Bunların hepsini e, atlayan, hepsinden e, kurtulan, hepsini hoyratça tüketen kimseler, boşa çıkaran kimseler, değerlendirmeyen kimseler, israf eden kimselerdir. Dolayısıyla müsrifler bu olumsuz istikamette sonuca kadar giderler. O yüzden Allah Azze ve Celle كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِف۪ينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَمَّا ظَلَمُوا. Bu müsrifleri andıktan sonra bizden önceki kavimleri nasıl helak ettiğini söyledi. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden önceki kavimleri de helak ettik. Şimdi kul sıkıntıdan sıkıntı içerisinde iken Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakarır. Sıkıntıdan çıkınca da birdenbire psikolojisi değişir. Sanki o dün yalvarıp yakaran o değilmiş gibi rahatlayınca bu kez şımarıklık etmeye başlar. Cenab-ı Hakk'a karşı kendi özgüvenini çabuk toparlar. Kendisini müstahni gördüğünde artık sağlığının yerine geldiğini, artık ekonomik koşullarının tekrar düzeldiğini vesaire bunları görünce bunlar geçmişte de olup biten e, şeylermiş der. قَدْ مَسَّ آبَاءَنَا الضَّرَّاءُ وَالسَّرَّاءُ. Cenab-ı Hak öncekilerden örnek verirken dediler ki diyor bu tür sıkıntılar babalarımızın da başına gelmiş. Oluyormuş böyle şeyler. Böyle kırk yılda elli yılda bir salgın zaten olurmuş. yüz yılda şurada burada böyle felaketler zaten olurmuş. Biz ee, e, talihliyiz ki buradan ölmeden bir şekilde kurtulduk diye kurtulanlar artık önlerinde esenlik dolu, sağlıklı günler olduğunu, bunun yeryüzünün koşulları içerisinde bir döngü halinde yaşana gelen şeyler olduğunu, bizim sıkıntıyı yaşarken varıp Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakarmamız da boşunaymış dercesine bu psikolojiden çabuk çıkar. Tabi bu psikolojiden çabuk çıkıp çabuk toparlayıp ve hemen kaldığı yerden tekrardan Cenab-ı Hakk'a karşı duyarsız veya onu denklemin dışında tutan bir yaşam tarzına tekrar dalınca bu israf etmiş oluyor. O muazzam kendisi için hazırlanmış, kendisini uyandırmak için hazırlanmış o sert uyarıyı, o yaşatıldığı sıkıntılı günlerdeki zindeliği, farkındalığı e, birdenbire tüketmiş oldu. Ve boşa çıkardı ve üstelik adeta dalga geçerek, adeta Cenab-ı Hakk'a karşı istihza dolu bir tavır sergileyerek. Dolayısıyla da Allah Azze ve Celle diyor ki bu şekilde israf edince kullar bizim her türlü çağrımız, her yönden çağrımız, karşıdan, arkadan, yandan, yumuşak, sert, her türlü çağrımızı böyle boşa çıkarınca o zaman وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ, bakın sizden önceki kavimlere helak ettik, görün. لَمَّا ظَلَمُوا, onlar böyle zulmedince, yani değerlendirmeyip hakkını vermeyince, boşa çıkarınca bu zulüm, bunlardan ne kadar çok yaparsanız o kadar da israf. لَمَّا ظَلَمُوا, öncekiler böyle yapınca biz onları helak ettik. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِنْ نَسِينَا وَأَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ تَعَالَى وَبَرَكَاتُهُ.